Meraklısına serimizin sekizinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde logaritmadaki e, dikkat çeken, son birkaç yıldır e, soru bankalarında sıkça gördüğüm ve sıklığının gitgide e, artmakta olduğunu fark ettiğim bir soru türüne değineceğim. Soru türümüz kökler çarpımıyla daha çok alakalı. Bir küçük ön anlatım yapmak istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra sizler için ayarladığım sorulara bakacağım. Şimdi e, söz konusu soru tarzı tabii ki logaritma denklemleri, yani logaritmik denklemlerdeki bir soru tarzı. Burada e, arkadaşlar size çoğunlukla kökler çarpımı soruluyor. E, logaritmalı bir denklem olduğu için hani kökler çarpımı sorunca C bölü A yapma ihtiyacı iste, ister istemez hissediyorsunuz ama bir bakıyorsunuz e, kökler çarpımı yapınca bulduğunuz yanıt şıklarda yok. Çünkü söz konusu e, kökler çarpımı aslında kökler toplamı vasıtasıyla bulunuyor. İşte bugün buna değinmek istedim arkadaşlar. Ne demek istediğimi e, şöyle bir örnekle önce açıklayayım. Mesela çarpanlara ayrılabilen bir denklem yazayım önce. Çarpanlara ayrılabilen bir logaritmik denklem yazayım. Logaritma üç tabanında x'in karesi eksi eksi on tane logaritma üç tabanında x artı yirmi dördü mesela ele alalım arkadaşlar. Şimdi bu denklemin örneğin size işte kökler çarpımını sorsaydı veya bunu sağlayan değerler x bir ve x ikidir. Bu denklemin kökleri x bir ve x ikidir. İşte e, x bir çarpı x iki kaça eşittir? Şimdi soru çarpanlara ayrılabildiği için benim size zaten bir şey anlatmama gerek yok. E, bu soruyu zaten pat diye çarpana ayırıp x değerlerini bulup çarparak zaten bulabilirsiniz. Benim maksadım bugün özellikle bunun çarpanlara ayrılamayan soru türleriyle alakalı. Yani logaritma üç tabanında x eksi altı. Bir de logaritma zaten üç tabanında x e, eksi dört yazarsınız arkadaşlar. Buradan logaritma üç tabanında x'i bir altıya, logaritma üç tabanında x'i bir de dörde eşitlersiniz. Buradan bir tane x değeri üç üzeri altı olur. Diğer x değeri de üç üzeri dörtten zaten kökler çarpımı istediği için üç üzeri on olur. Şimdi olayın nasıl ilerlediğini anlatmak için size bunu yazdım. Ama zaten arkadaşlar sizin bu kadar işlem yapmanıza gerek yoktu. Bakın aynı örnek üzerinden gideyim. Zaten söz konusu denkleminiz sizin logaritmalı bir denklem olduğu için aslında bu da bu denklemi çarpana ayırın veya ayırmayın. Sonuçta eksi b bölü a formülü uygularsanız arkadaşlar, tamam mı? İkinci ve kısa yolu anlatacağım şimdi size.
Eksi b bölü a ne demek? Şu anki yazdıklarımın toplamıdır. Çünkü siz logaritmalı bir denklemle çalışıyorsanız çarpanlara ayırıp sıfıra ilk eşitlediğiniz an logaritmalı yapılar bulursunuz, değil mi? İşte bunlar aslında bunun belirttiği ikinci dereceden denklemin kökleridir. Ve o yüzden hiç çarpanlara ayırmakla uğraşmayıp direkt kökler toplamına bölerseniz, pardon eşitlerseniz, bakın görüyor musunuz? Logaritma üç tabanında x bir çarpı x iki eşittir on olup zaten şu işlemi yaptığınız zaman kökler çarpımına ulaşabilirsiniz. Demek ki bu sorularda çarpanlara ayırabilip ayrılamaması ile ilgili bir sıkıntınız yok arkadaşlar. Yani söz konusu soru tarzında siz zaten eğer logaritmalı bu kökleri yazar, eksi b bölü a formülüyle bulduğunuz kökler toplamına eşitler, bunları çarpım pozisyonuna getirirseniz logaritma özelliğinden dolayı direkt zaten kökler çarpımını bulursunuz arkadaşlar. Ne demek istediğimi şöyle kolaydan başlayan bir soru tarzıyla görelim. Bakın bu soru çarpanlara ayrılmıyor. Görüyor musunuz? Ne yapacağız hocam? Delta ile mi uğraşacağız? Uğraşmayacaksınız tabii ki. Bu denkleminiz ln'li bir denklemse madem, bir kökü ln x bir'dir. Bir kökü de ln x iki'dir arkadaşlar. Ln'li bir denklemle çalışıyorsan eğer bunları çarpan ayırabilseydin işte ln x eksi bir şey, ln x eksi başka bir şey diye bir çarpanlarını bulacaktın. Ama gördüğünüz madem ifadenin kökler toplamı eksi b bölü a'dan üç ise e bu da ln x bir çarpı x iki eşittir üç ise, ki ln biliyorsunuz bir kısaltma arkadaşlar. Leonard'ın, e, bu logaritmanın mimarı olan Leonard Euler'in isminin ilk iki sessiz harfinin kısaltmasıdır ln. O yüzden x bir çarpı x iki yazıp üç eşitleyip kuvvetini aldığınız zaman zaten kökler çarpımı e üzeri üç olarak açığa çıkacak. Bir sonraki soruda zaten benzer şekilde görelim. Bakın aynı yine e, logaritmalı bir denklem. Logaritmalı bir denklem varsa böyle ikinci dereceden çarpanlara ayırabilseydiniz işte logaritma iki tabanında x bir eksi bir sayı, logaritma iki tabanında x iki eksi bir sayı bulurdunuz. Ama özellikle çarpanlara ayrılamayan yazıyorlar ki siz de panikleyin diye. Yani ben de ne yapacağım o zaman? Logaritma madem iki tabanında x bu denklemin e, ana gövdesi. Ben de bunların toplamını alıp kökler toplamı olan eksi b bölü a'ya eşitleyeceğim. Yani logaritma iki tabanında x bir çarpı x ikiye dönüşecek. Cevabımız da tabii ki otuz iki olacak arkadaşlar. x bir çarpı x iki iki üzeri beşten otuz iki olacak. Geçelim. Evet, bakın yine görüyorsunuz çarpanlara ayrılamayan otuz yedinci dereceden, pardon, e, sabit terim otuz yedi olan bir ifade. E, sadece şu dördü başa atabilme hakkımızın olduğunu hatırlayın. Yani çalıştığınız denklem logaritma iki tabanında x'in parantez karesi ya da ikiyi bu g'nin üzerine yazabileceğinizi hatırlarsınız. Bu da logaritma işte iki tabanında E, x bu da eksi otuz yedi eşittir sıfır olsun. Bakın e, yine logaritma iki tabanında x bir artı logaritma iki tabanında x iki eksi b bölü a'dan dört olursa logaritma iki tabanında x bir çarpı x iki eşittir dört olur. Buradan da kökler çarpımı iki üzeri dörtten on altı olarak açığa çıkar. Peki son sorumuz biraz daha uzun arkadaşlar. Daha önceki sorulara görünüş olarak benzemese de aslında kökler çarpımı dediği için eninde sonunda aynı işlemi yapmanız gereken harika bir soru arkadaşlar. Şimdi bu soru aynı zamanda başka logaritma alanlarından bilgi de istiyor. Mesela taban değiştirme. Çünkü bunu biz bir denkleme dönüştürmeliyiz ki arkadaşlar işte eksi b bölü a yapalım vesaire vesaire. Denkleme dönüştürebilmek için de taban değiştirme yapmak lazım. Çünkü burada logaritma iki tabanında harfli bir ifade var. Ama burada ise logaritma işte üç x tabanında bir normal bir sayı var. Önce demek ki benim bunu az önceki yaptığım soru kalıbına benzetmek adına işte logaritma iki tabanında x bir, e, logaritma iki tabanında x iki tarzı bir yapıya dönüştürmek adına ilk olarak şu üçü şuraya atacağım arkadaşlar ve bu terimi iki tabanında açacağım. Hemen yapıyorum. Logaritma iki tabanında altı x burada bizi beklesin. Artı şuradaki bakın üçü yukarı attım. Logaritma üç x tabanında sekiz bölü yüz yirmi beş. sekiz bölü yüz yirmi beş eşittir bir. Dediğim gibi arkadaşlar bakın burada logaritma iki tabanında altı artı logaritma iki tabanında x var. Ve benim bir şekilde sağ taraftan da logaritma iki tabanında x getirmem lazım. Ve sonra payda eşitlemem lazım. Bakalım e, kareli denklem elde edebilecek miyim? Şimdi uzun işlem yapmamak adına bunu silip altı tabanında x diye bırakayım bunu arkadaşlar. Sağ tarafı taban değiştireyim. İki tabanına göre taban değiştiriyorum. Çünkü soruda iki tabanı kullanılmış. İki tabanında sekiz bölü yüz yirmi beş bölü logaritma iki tabanında üç x eşittir bir. Payda eşitleyeceğim tabii ki. Logaritma iki tabanında altı x çarpı logaritma iki tabanında üç x. Bunu muhtemelen açtığınızda kareli bir terim gelecek. Şu iki tabanında sekiz bölü yüz yirmi beş sanırım denklemin sabit terimi olarak görev yapacak birazdan. Şimdi payda eşitledim biliyorsunuz. Paydasında iki tabanında üç x var. Ben onu işlem kolaylığı açısından karşıya atıyorum arkadaşlar. Biraz da yerden tasarruf etmek için. iki tabanında üç x. Şimdi ise hem bunu açacağım, dağıtacağım. Hem de şu sol, soldaki, yani daha doğrusu bu sağdaki terimi açarak sola fırlatacağım. Aklınızda olsun. Logaritma iki tabanında x, bu altı kere x ya arkadaşlar. Artı logaritma iki tabanında altı. Devam ediyorum. Bunu da açarsak logaritma iki tabanında x artı logaritma iki tabanında üç.
Eksi logaritma. Şunu atıyorum demiştim, sola fırlatacağım demiştim. Hem de açarak iki tabanında üç eksi logaritma iki tabanında x artı logaritma iki tabanında sekiz bölü yüz yirmi beş eşittir sıfır olsun. Bakın dağıtıyorum arkadaşlar. Logaritma iki tabanında x'in karesi. Bunu dağıtıyorum. Artı logaritma iki tabanında x çarpı logaritma iki tabanında üç. Şunu dağıtıyorum. Logaritma iki tabanında x e, çarpı logaritma iki tabanında altı. Bunlar önemli terimler, kullanacağız. En son bunu çarptığım zaman sabit terime katkıda bulunacağız. Sanıyorum burada boşuna kürek sallıyoruz. Bunlar zaten hiçbir işimize yaramayacak. Logaritma iki tabanında üç. Ee, bir de tabii ki bu iki tabanında x terimi de çok önemli bizim için. Logaritma iki tabanında x. Yana kalan sabit terimler başka. Eksi logaritma iki tabanında üç. Bir de artı logaritma arkadaşlar iki tabanında sekiz bölü yüz yirmi beş var. Eşittir sıfır. Şimdi dikkatli olalım. Bakın bir tane terim bizim işimize yarıyor şurası. Logaritma iki tabanında x'in parantez karesi bu. Tamam mı? Şimdi ne yapacağımı söyleyeyim. Hani eksi b bölü a yapısı olup ikinci dereceden denkleme dönüştürebilmek için şu gördüğünüz terimleri arkadaşlar, tamam mı? Ve şunu ortak çarpan parantezine alacağım. Yani logaritma iki tabanında x parantezine alacağım. Parantezi alırken de arkadaşlar logaritma iki tabanında x'i sağa yazacağım, haberiniz olsun. Ne kaldı bu altına parantez attıklarımdan paranteze alma işlemi yaparsanız? iki tabanında üç artı iki tabanında altı eksi bir. Görüyor musunuz? Çarpı logaritma iki tabanında x artı logaritma iki tabanında altı logaritma iki tabanında üç eksi logaritma iki tabanında üç sabit terimler bize kalanlar artı logaritma iki tabanında sekiz bölü yüz yirmi beş işimizi görecektir. Şimdi iyi dikkat edin bakın arkadaşlar. Burası B katsayısı, tamam mı? Zaten A dediğiniz bir. Burada A var bir. Tamam mı? Bu da hiç işimize yaramayacak olan C sabiti. Şimdi geldik sorunun keyfini çıkarmaya. Bizim denklemimizin ana gövdesi, yani x yerine ne var? Logaritma iki tabanında x var. O zaman kökler toplamı bulunca ben ne bulacağım? Logaritma iki tabanında x bir ile logaritma iki tabanında x ikinin toplamını mı bulacağım? Kökler toplam formülü eksi b bölü a olduğuna göre bu b'yi derlip toplu yazayım. Bu arada bu iki tabanında on sekiz bölü iki, yani iki tabanında dokuz demek arkadaşlar. B sayısı logaritma iki tabanında dokuz demek. Eksi B bölü A yaparsanız eksi logaritma iki tabanında dokuz mu olur? Çok iyi. O zaman logaritma iki tabanında x bir çarpı x iki eşittir logaritma iki tabanında bir bölü dokuz olduğu için gördünüz mü? x bir çarpı x iki bir anda bir bölü dokuz olarak açığa çıktı. Böyle çok tatlı bir soru arkadaşlar. Ee, umarım işinize yaramıştır. Ee, bundan sonra bu tarz bir soru görürseniz artık tamamen sanıyorum e, çözümü pat diye söylersiniz. Peki ben özellikle e, sizlere bir de bir soru paylaşmak istiyorum. Bu soruda size e, hobi olarak e, bakacağınız bir soru olsun. Şöyle boş bir sayfa açayım. Bu soruda, şimdiki yazacağım soruda kökler çarpımı sormuyorum ama x'i yalnız bırakmanızı istiyorum. X'i yalnız bırakın. Bana e, ulaştırın arkadaşlar. Yani WhatsApp'tan atabilirsiniz. Görmek isterim çözümlerinizi. E, burada size x'i soruyoruz arkadaşlar. Daha sonra çözümü paylaşırım sizlerle. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Maksadım sizlere faydalı bir şeyler yapmaktı. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın, sevgiler.